Yine burada toplanmıştık. Aynı heyecanla yine vatandaşımın, milletimin arkamızda olduğunu gördük. Bu da bizi mutlu etti. 2014 yılı seçimlerinde sizlerin verdiği güven oyu ile Yenipazar Belediye Başkanlığı tüzel kişiliğine belediye başkanı olarak seçildik. Bu 5 yıllık süre içerisinde hiçbir kimseye siyasi bir ayrım, herhangi bir fark gözetmeksizin hizmet etmek için çalıştık. Ben ve belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, il genel meclis üyesi arkadaşlarımız herkesin Yenipazar Belediyesi'ne geldiğinde o kapıdan memnun ayrılması için gece gündüz demeden sizler için uğraş verdik. Bunları biz bir övünç kaynağı olarak söylemiyoruz. Sizin bize verdiğiniz güven oylarına karşı bizim boynumuzun borcuydu bu çalışmak. Biz de Allah'a şükür, Allah utandırmadan yaklaşık 5 yıllık süre içerisinde 3 milyon gibi bir belediye borcunu kapatıp 15 milyon gibi bir yatırımı yaparak sizlerin karşısına tekrar mutlu bir şekilde çıkabildik. 2014 yılı içerisinde devraldığımızda belediyemizin araç parkının durumları biliyorsunuz. Yenipazar ilçemiz kendisini rahmetle andığımız eski belediye başkanı arkadaşımızın kanalizasyon yatırımından dolayı kanalizasyondan çıkmıştı. Ciddi bir üst yapı ihtiyacımız vardı. Ama çok şükür ki o günden bugüne başta Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin ve genel merkezimizin, teşkilatımızın ve milletvekillerimizin bizlere olan desteğiyle ve karşılaştığımız Büyükşehir Belediyesi abilerimizle bu işin üstesinden geldik. Ve bugün 15 milyonluk, 5 yılda 15 milyonluk bir yatırımla sizlere hizmet etmeye çalıştık. Bunu bakanlıklarımızdan aldık, diğer kaynaklarından, kalkınma ajanslarımızdan, büyükşehir belediyelerimizden. Bazen hani istedi yarıştı. Ya bu hizmeti getirmek benim işim. Yani istemek, dilenmek, yalvarmak, isterse hırsızlık yapayım. Bu beni bağlar. Ama ben bu hizmeti bu millete sunabiliyorsam ben orası için değil, parasal değerde ölçüyorum. Ve bu konuda da hiçbir zaman gidip ilçemde bir vatandaşın işini görecek, işini kolaylaştıracak, hizmetini yapacak bir şeyi istemekten de hiçbir rahatsızlık duymamışımdır. Yeri gelmiş kovulmuşumdur, yeri gelmiş horlanmışımdır ama beni bu rahatsız etmemiştir. Çünkü benim Yenipazar halkım hizmetin en iyisine layık olduğunu biliyordu.
5 yıl önce burada 10 tona kadar su parası almayacağım diyen arkadaşımız vardı. Ama dediğim şu sözü hatırlıyorum. İyi hatırlıyorum. 10 tona kadar su parası almayacağım demiyorum ama sizi 10 dakika susuz bırakmayacağıma söz veriyorum demiştim. Ve ta ki önceki yıllarda hafif bir yağmur yağmasıyla suların adeta çeşmelerimizden batak akması gibi bir sorun olmamış. Hatta dün de her ay yaptırdığımız rutin kontrollerle suyun artık Yenipazar'dan, çeşmeden içilebileceğini ispatlamışızdır. Bugün itibariyle sayfamızda bunlar raporları yayınlanacaktır. Tüm kamuoyu seyredebilir. Bu devletin laboratuvarlarında yapılan sonuçlardır. Onun için şimdi elimde iki tane kitapçık var. Bir tanesi 2014 yılı seçimlerine girerken vaat ettiğimiz kitapçık. Hani bizim buralarda halk arasında bir lafımız vardır. Arkadaş attığını bir iyir derler. Vallahi biz 2014'te attıklarımızı iyirdik. Yapamadığımız bir tek kapalı pazarımız kaldı. Size söz verdiğim, Yenipazar halkına söz verdiğim bir tek kapalı pazar kaldı. Yani bunun için de mücadelemiz hala devam ediyor. 31 Mart'a kadar mevcut belediye başkanı olarak devam edecek. İnşallah 31 Mart'tan sonra tekrar siz bu güven oylarıyla bizi desteklerseniz biz de bu kapalı pazarı ve diğer yatırımlarını yapacağız. Bugüne kadar yaptığımız işlerin şahidi siz değerli Yenipazar halkıdır. Bizim şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık diye anlatmamıza hiç gerek yok. Bu yaptığımız işler asla bizim için bugüne kadar bir övünç kaynağı olmamıştır. Bu bizim boynumuzun borcu olduğu için yaptık ve yapmaktan da mutluyuz. Çektiğimiz çileler gani gani Yenipazar halkına helal olsun. Biz canımız zaten Yenipazar halkına armağan olsun diyerekten yola çıkmıştık. Allah da bize bunları nasip etti. 2019 yılı seçimlerinde başta Sayın Genel Başkanımızın ve güveniyorum. Nasıl ki halkımız bize 2014 yılında güvenip güven oyu verdiyse aynı şekilde destekleyeceğine zerre kadar şüphem yoktur. Benim de tekrar seçildiğimde bu 5 yıllık tempo içerisinden zerre kadar tempomu düşürmeyeceğime, sizler için gece gündüz yarışacağıma, kapı kapı isteyeceğime, dileneceğimden, isteyeceğimden, kapıları aşındıracağımdan zerre kadar hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. Sizin huzurunuzda bütün Yenipazar halkı benim namus sözümdür.
Sayın Vekilimizin de bir programı olduğundan biraz kısa kesmek zorundayım. Bizi bugün de desteklediğiniz için teşekkür ederim. 31 Mart seçimlerinde seçime girecek mahalle köy muhtarlarımızdan, il genel meclis üyelerimizden, belediye başkan adaylarımızdan tutun hepsine ayrı ayrı başarılar diliyorum. Ayrıca böyle güvenli bir ortamda miting yapmamızı sağlayan emniyet güçlerimizin değerli personeline de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Belediye başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür eder. Şimdi de İstanbul Milletvekilimiz Sayın Arzu Erdem'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli il başkanım, çok kıymetli ilçe başkanım, çok kıymetli kadın kollarım, çok kıymetli her biri birbirinden özel diğer ilçe başkanlarım, belediye başkan adaylarım, il genel meclis üyesi adaylarım, yine Yenipazar'ın çok kıymetli, her biri birbirinden kıymetli kahraman kadınları, yiğit erkekleri, hepiniz hoş geldiniz. Yenipazar'ın sesi bu kadar mı çıkıyor? Olmadı. Hani Yenipazar? Biz seçimi böyle mi alacağız? Alacağız Allah'ın izniyle. Yine alacağız, tekrar alacağız. Sizlerin de desteğiyle. Ben belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar hizmet etti. Sizin hizmetkarınız oldu. Hizmetkarınız olmaya da devam edecek. Bilin ki arkasındaki teminat bugün ülkemizin bütünlüğünü, vatanımızın geleceğini, Türk milletinin geleceğini teminat altında tutmaya çalışan Sayın Devlet Bahçeli Bey'dir. Devlet Bey'imizin selamlarını getirdim, saygılarını getirdim, muhabbetlerini getirdim. Dedi ki ben geçen sefer Yenipazar'a geldiğimde o zaman daha belediye bizde değildi, yeni seçilmişti, her yer çamurdu. Her yer rezalet içindeydi, her yer felaket içindeydi. Ve belediye başkanımıza dedim ki evladım senin burada çok işin var. Şimdi ben genel başkanımıza gideceğim, diyeceğim ki efendim belediye başkanınız, belediye başkanımız öyle bir çalışmış ki çamur yok, yollar tamam, herkes mutlu. Allah'ın izniyle burada bundan sonra yapılacak olan yeni projelerimiz var. Bunlara destek vereceğiz diyeceğim.
Yenipazar özellikle yapılmış olanları unutmayacaktır. Vefa dediğimiz, Allah'ın izniyle hepimiz itikatlıyız. İnsanlara göstermemiz gereken hatırdır. Oyumuz bizim namusumuz mu? Oyumuz bizim vicdanımız mı? Oyumuz bizim ferasetimiz mi? O zaman oyumuzu ehline verecek miyiz? Bugüne kadar sizlere hizmetkarlık etmiş, makamının kapısını başladığı günden beri sökmüş. Ben ilk defa bir belediye başkanı görüyorum ki makam odasının kapısı yok. Tebrik ediyorum kardeşimizi. Ve dedi ki vekilim, göreve geldim, bu makam benim değil. Bu makam Yeni Pazarlıların dedi. Projelerinin teminatı Milliyetçi Hareket Partisi. Projelerinin teminatı Devlet Bahçeli. Projelerinin teminatı işte burada duran, size hizmetkar olacak olan bu kardeşinizdir. Evet, belediye başkanımız borçla devraldı. O borçları ödemek için hepimizin kapısını aşındırdı. Adeta dedi ki Yenipazar benim namusum, ben sahip çıkacağım dedi. Ve geldi, üzerine düşeni yaptı mı? Yaptı. Peki ne eksik? Bundan sonra ne yapacak? Hanımlar, müjdeyi ben vereyim. Doğalgaz geliyor, geliyor. Kadınlarımız rahat edecek. Çocuklar soğuğa uyanmayacak. Doğalgaz geldiği an itibarıyla ısınma maliyetleriniz de düşecek. Beklediğiniz buydu değil mi öncelikle? Peki istihdam, pazar yerleri artık daha medeni tablolarda değil kapalı pazar alanında yapacağız. Bir müjde vereyim. Hemen bununla ilgili de bir müjde vereyim. Üstüne yine benim belediye başkanımın hakikaten muazzam üretkenliğiyle güneş panelleri yapılacak. Pazar yerlerinde elektrik bedava, bedava. Müjde olsun sizlere ki böyle bir belediye başkanınız var. Diyor ki ben belki bedava su vermeyeceğim ama kesintilerini analarım bilir değil mi? Su taşıdığınız günleri de bilirsiniz. Kurtuldunuz mu? Kurtuldunuz. Su kesintisi yok diyor. Evet, biz de ne yapacağız? Üzerimize düşeni yapacağız. Kendisini destekleyeceğiz. Kapımıza dilenmesine gerek yok. Çünkü Yenipazar bizim de namusumuz.
Kapımızda Yeni Pazar'ın belediye başkanının başımızın üstünde yeri var. Bırakın onu, burada bulunan her bir abimin, her bir kalbimin en derin yerinde. Hayvancılık özellikle burada kalkınmayı sağlayacak. Bununla ilgili gelecek olan projelerin hepsi hayırlı uğurlu olsun, hepsini takip edeceğiz. Bir de bir şey var ki onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu projelerin hepsinin temelini attı, bakanlıklara da dosyalarını verdi, hayırlı uğurlu olsun. Takip etmek bizden, hizmeti almak sizden. Biz takip edeceğiz, buraya getireceğiz. Başkanımız burada hizmetkarlığınızı yapacak. Ardından da sizler bundan istifade edeceksiniz. Yenipazar köy müydü? Köydü değil mi? Tekrar köy olsun istemiyoruz değil mi? Örnek bir ilçe olacak, örnek. Ben hepinize tekrar vicdanınıza seslenmek istiyorum. Benim belediye başkanım dedi ya, ben herkese eşit mesafedeyim. Hiç kimseye torpil yapmıyorum. Ben şöyle bir aldım da torpil listesi var mı diye baktım. Torpil listesi var. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar dik konuştu, nasıl torpil listesi olur? Torpil listesinde kimler var biliyor musunuz? Gözü yaşlı anam var benim. Gözü yaşlı babam var benim. Benim sefil anam var. Elleri buruşmuş, yüzü buruşmuş benim yaşlı abim var. Hacı abim var benim. İşte bizim torpilimiz bunlara. Bizim torpilimiz mazluma. Bizim torpilimiz sefile. Bizim torpilimiz yoksula. Bizim torpilimiz aç olana. Ve burada belediyemizde bir tane acımız kalmayacak. Bir tane işsizimiz kalmayacak. Boynumuzun borcu olsun. Ben size burada, sizlerin huzurunda and içiyorum. Yenipazar benim de namusum. Yenipazar benim de gururum. Yenipazar benim de şerefim. Ben buradaki hiçbir gencimizin işsiz kalmaması için elimden geleni yapacağım. Andolsun. Andolsun ki benim burada bir anamın gözü yaşlı olmayacak. Andolsun. Andolsun ki benim hiçbir babam ağlamayacak. Andolsun ki acımız kalmayacak. Andolsun ki altyapı, üst yapı hiçbir eksik kalmayacak. Ve biz buraya bakın şu ana kadar turist getiremedik. Ancak çalışmaları tamamladık. Bundan sonra burasını turizm merkezine çevireceğiz.
İşimiz artacak, aşımız artacak. Siftah etmeden iş yerlerini kapatan varsa bundan sonrası için bu ekonomik düzeyi çok yukarıya taşıyacağız hep birlikte. Bu hepimizin sorumluluğu. Sizlere sadece düşen vicdan borcunuzu ödemek. Yeni Pazar'la Allah'tan gayrı kimseye eğilir mi? Eğilmez. Allah'tan gayrı kimseye eğilmeyen Yeni Pazarlara sesleniyorum. Var mısınız? Belediye başkanımızın bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerin hakkını sandıkta vermeye var mısınız? İlhan Özden'in
Yenipazar seninle, dik dur eğilme. Yenipazar seninle, dik dur eğilme. Yenipazar seninle, dik dur eğilme. Yenipazar seninle.
İlhan Özden'in yapmış olduğu hizmetlere kefalet ediyor musunuz? Ben de ediyorum. Peki size bir şey daha soracağım, bir şey daha söyleyeceğim. Yeni Pazar'da kime oy vermiş olursa olsun ben buradaki her kardeşimin, her abimin, her ablamın, her anamın oyuna talibim, talibim. Verecek misiniz? Son olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ne hiç oy vermemiş olanlara sesleniyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekiliyim. Bana oy vermemiş olsanız da sizin vebaliniz benim boynumdadır. Ben sizlerin de hizmetkarıyım. Allah'ın izniyle birleşeceğiz, el ele vereceğiz, Yeni Pazar'ı daha ileri taşıyacağız. Ben muhtarlarıma çok teşekkür ediyorum. Köylerdeki olağanüstü çalışmaların belediye başkanımızı yalnız bırakmadıkları için. Köylerimiz güçlüyse ilçemiz güçlü. İlçemiz güçlüyse Bilecik'imiz güçlü. Bilecik güçlüyse Türkiye güçlü. İl Genel Meclis adayı üyelerime, İl Genel Meclis üyelerime, yine adaylarımıza başarılarının daim olmasını temenni ediyorum. Hiçbir başarı tesadüf değildir ve yalnız başına da yapılmaz. Hep birlikte çalıştık Yeni Pazar'la birlikte. Belediye başkanımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, emniyetimiz, Yeni Pazar'ın yiğit kadınları, kahraman erkekleri hep birlikte el ele verdik. Bugün Yeni Pazar'ı yaptık. Yeni Pazar'ı daha da ileri taşıyacağız. Allah'ın izniyle hep birlikte. Ben hepinizden köylerde olanlar, yakınları köylerde olup oy kullanacak olanlar, üç hilali gördüğünüz her yerde ay yıldızı al bayrağın yanına üç hilali dikmek üzere mührünüzü vurmanızı rica ediyorum.
Yine ilçemizde oy kullanacak olan bütün büyüklerime kahvelerde şimdi selamlaştık. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Hepsine saygılarımı sunuyorum. Liderimizin de selamlarını iletiyorum tekrar. O helal elleriyle, o dualı elleriyle üç hilale mührünü vurmalarını rica ediyorum.
Hukuk, adalet, milliyetçi hareket. Hak, hukuk, adalet, milliyetçi hareket.
Bilecik'in diğer ilçelerinde de Allah'ın izniyle Milliyetçi Hareket Partisi güçlü. Milliyetçi Hareket Partisi'nin rüzgarı öyle bir esiyor ki fırtına olacak, fırtına. Yeni Pazar'da da göreceğiz bunu Allah'ın izniyle. Gelin Yenipazar, el ele verelim. Birlik olalım. Beraber olalım. Güç olalım. Güç oluşturalım. Geleceğe taşıyalım Yeni Pazar'ı. Belediye başkanımıza ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar etmiş olduğu hizmetlerden. İl başkanımıza buradaki çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. İlçe başkanımıza burada belediye başkanımızla birlikte yürüdüğü için, ona destek verdiği için, tüm teşkilatımıza, kadın kollarımıza, pamuk analarımıza, canım analarıma, bacılarıma, kardeşlerime hepsine çok teşekkür ediyorum. Yalnız başına bir hiçiz ama beraber çokuz ve güçlüyüz. Bilecik'teki diğer ilçelerdeki bütün akrabalarınıza selam borçtur. Boynunuza borcu yükledim. Selamlarımı iletin. Milletvekilimiz Arzu Erdem geldi. Ben İstanbul Milletvekili değilim. Allah'ın izniyle Yenipazar Milletvekiliyim. Seçimden sonra tekrar geleceğim. Belediye başkanımızın da hizmetlerine sizlerle beraber ben hizmet edeceğim. Allah'ın izniyle.